Salam, hər vaxtınız xeyir. Kanalıma xoş gəlmisiniz. Bu gün sizlərə çox ləzzətli tiramusun hazırlanmasını göstərəcəm. 500 qram şanti kremimizi çavrulur. Şanti kremimiz daqlaşdır. 3 çörek kaşığı katılaştırılmış süt devam edirəm. 400 gram mascarpone əlavə edirəm. Bunları yaxşı-yaxşı qarışdırıram. Gördüğünüz gibi bizim kremimiz çok güzel alındı. İki kürek kaşığı kokteyler verdim. Bir, Bir stekan su. böyle bir seçeneği götürüyorum. Bunları tez salıp çatmak lazım ki. Suyu çok canlı çekip erimesi Kesin yelerimizi düzdüyüm. Kremimizi lav yedim. Üzerine krem sürttürüyüm. Bir de bir kap getirin Ben Tam temiz kaydettim içine. Kiremi 좀미게으로 n e yerinə kakonun əlevi yeri. Tiramusunun üzərinə kakonu əlavə etdik. Xaladeyka qoyuruq 2-4 saat qalsın. 3 saat keçdi. Bizim tiramusun bəlkədə Tiramisu'muz hazırdı. Çok güzel yum yumuşak Tremusumuz alındı. Beğendinizse kanalıma abone olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.